Merhabalar kıymetli arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Bizler de iyi olmaya gayret gösteriyoruz. Bakalım bugünkü fincanınızda yakın zaman kahve falınızdır arkadaşlarım. Erkek takipçilerim, kadın takipçilerim, lütfen fal açıldığı andan itibaren kendinize sadece uyumlu bulduklarınızı kabul edin. Özel fal baktırmak isteyen arkadaşlarım açıklama kısmına Instagram hesabını bırakıyorum. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Hepinize hayırlı günler diliyorum. İnşallah işiniz gücünüz rast gitsin. Hadi bakalım. Dilekler tutulsun, niyetler yapılsın. Hiç vakit kaybetmeden bakalım fincanınızda neler belirmiş arkadaşlarım. Destek olan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Hadi bakalım niyetinize hemen geçelim ve bakalım neler çıktı. Şöyle göstereyim şu fincanımızın içi. Maşallah kocaman da bir gözünüz var hemen burada. Muhakkak iki üç falda bir oluyor bu. <clears throat> Şimdi arkadaşlarım e, resmen kendinizi e, bir dağın, bir ormanın en ücra köşesine itilmiş e, ve değerinizi yitirmiş gibi hissediyorsunuz. Yani aileden dolayı çok baskı içinde olduğunuzu görüyorum. E, ailenizde birkaç kişi var ki artık sizi yaşadığınız şeylerden sorumlu mu tutuyor? E, bilemiyorum. Aileden bir bastırılmışlık var. E, yani sizi bastırma sebepleri var. Belki konuşmanıza bile fırsat vermiyorlar, izin vermiyorlar. Aileden yana baya bir müzdaripsiniz bu son günlerde özellikle. E, belki bir hata yapmış olabilirsiniz. Bu hatanın hepsini size mal etmişler. E, ve o yüzden sizi resmen bir kafese kapatmışlar gibi. E, sıyrılmak istiyorsunuz. Yani sizin için yeni bir düzen ne zaman gelecek? E, şöyle söyleyeyim arkadaşlar, belki birkaç ay daha e, bu sıkı düzen devam edecek. Ama birkaç ay sonrasında e, daha farklı, çünkü hayatınıza yeni bir kişi girebilir. Zaten sizin bu yaşadıklarınız bu ayrıldığım, ayrılmış olduğunuz kişiden dolayı. Şu anda bu sıkıntıları yaşıyorsunuz. Aileniz e, bu yüzden e, sizi baskı altında tutuyor olabilir. Ama iki bin yirmi üç yılı itibariyle bu sizin üzerinizdeki baskıların hepsinin e, dalıcı, dağılacağı anlamını taşıyor arkadaşlarım. O yüzden biraz daha sabır. Zaten siz geçmişi unutmak zorundasınız. Çünkü çok da güzel şeyler yaşamamışsınız. O yüzden e, gelecekten güzel şeyler bekliyorsanız e, geçmişte yaşadığınız o üzüntülü, sıkıntılı anları da unutmanız ve geride bırakmanız gerekiyor. Şimdi yaşam sanki e, tek gözlü bir odaymış gibi sizi hapsetmiş. E, isteksiz ve gönülsüz geçirdiğiniz zamanlar sizi ondan iyice koparmış olabilir.
İşte burada çıkan yedi sayısı. Ee, içine girdiğiniz bu ruh halini aslında ifade eden sayılardan bir tanesi. Oysa ki e, en trajik şey e, yaşamı ertelemeniz olmuş arkadaşlarım. Üstelik e, bazı şeylerde gönlünüz olmasına rağmen sizi onlardan sanki koparmışlar gibi ve elinizden o şansı almışlar gibi duruyor. Yani sizde bir bıkkınlık var ailenizden dolayı. E, yani kime şikayet edeceksiniz tabii ki, değil mi? Mecburen e, göğüs germeye e, ya da kabullenmeye başlamışsınız. Ama siz de bir birey olduğunuz için öyle her şeyi de e, kabul etmeyin derim. Yani e, evet, saygı başka bir şey ama insanın hür düşüncelerini bastırılması başka bir şey. E, o yüzden birazcık bu kalıplardan sıyrılmanız gerekiyor. Yani e, kaldığınız yerden devam etmeniz gerekiyor arkadaşlarım. Şimdi burada e, çok fazla yönünüz çıktı arkadaşlar. Ben sizin burada e, iş başında olduğunuzu görüyorum. E, hem işte hem evde hem de sosyal çevrenizde. E, bazı durumlarda kendinizi öyle bir geriye çekiyorsunuz ki hiçbir şey yapmıyorsunuz. Sadece izliyorsunuz. Çevrenizde olan bitenleri en ince detayına kadar algılamaya ve anlamaya çalışıyorsunuz. E, tabii ki bunu yapmaya sizi iten şeyin ise arkanızdan e, iş çevrildiğine dair yüreğinizde büyüttüğünüz bir endişe kalıbı. Yani içinizde bir şeyler var ki sanki yürüdüğünüz anda sizin arkanızdan bir şey çevriliyormuş gibi. İş çevir, yani bunu hissi hissediyorsunuz. E, ve tabii ki bu sizde bir endişe oluşturuyor. Hatta bu konuda bir iki kişiyle ilgili tahminleriniz olduğunu seziyorum. E, iyice netleşip onları ortaya dökme niyetindesiniz. Ama o kişilerden ilk başta emin olmak istiyorsunuz. Emin olacaksınız. Ondan sonra onların yaptıkları bu büyük hatayı yüzlerine vuracaksınız arkadaşlarım. Şimdi önümüzdeki günlerde <clears throat> doğru şeyi e, yapmak olacak. Önümüzdeki günlerde bir karar alacaksınız. Ama şunu istiyorsunuz, yani doğru olan kararı vermek. E, bunun için birkaç kişiyle konuşmuşsunuz fakat onlarla konuşmanız size tam bir yol göstermez. Sadece onlar kendi fikirlerini söyler ama siz yine bildiğinizi yaparsınız. E, o yüzden kimseye aldığınız kararlarda fikir danışmayın arkadaşlarım. Şimdi burada e, ortaya çık- e, çıkışının sizin kararınıza bırakılacak bir konuyla ilişkili olacağını söylüyor arkadaşlar. Nasıl bir e, yol izleyeceğinize dair aklınız karışabilir e, ve bazı durumlarda aralı, arada kalabilirsiniz. E, bir yanınızda size yakın olan birinin onaylamadığınız bir fikri savunuyor olması ve diğer yanda size iki kademe uzak olsa dahi haklı bulduğunuz bir fikrin savunulması arasında kalacaksınız. Yani bir tarafta haklı olan birisi var, bir tarafta haksız olan birisi var.
E, siz o kişinin haklı olduğunu ya da diğer kişinin haksız olduğunu iyi biliyorsunuz. E, yani aslında ortada kalacağınız konu ikisini de tanıyor oluşunuz. Fikrinizi söyleyemeyeceksiniz. Hani ben sen dedim ya da sen dedim diyemeyeceksiniz. Çünkü birine deseniz öbürkü kırılacak, öbürküne deseniz öbürkü kırılacak. Böyle bir ortada kalacaksınız. Bu noktada iç sesinize ve vicdanınıza danışacağınıza, kendiniz için ne doğru ise uygulayacağınıza eminim arkadaşlarım. E, tabii ki sizin değişmez kuralınız olan doğruluk, hakkaniyet, e, bunu pekiştireceğinizi düşünüyorum. Çünkü sizin manevi değerleriniz zaten yüksek e, ve bu kararlardan sonra da daha da yükseleceğini, e, tabii ki kişilerden ve olaylardan e, birazcık uzaklaşma kararı alabilirsiniz. E, çünkü sizin için doğruluk ön planda. E, sadece siz bir olay olduğu zaman haklı ya da suçlu aramıyorsunuz. Yani birisi bir şey yapmışsa yapmıştır. E, tabii ki insanlara mahsustur. Hata da yapabiliriz, doğru da yapabiliriz. Bunları yargılamak zaten kimseye düşmez. Ama doğrunun yanında olacağına, çünkü siz de doğru bir insansınız. Kendi kendinize söz verdiniz. Tabii ki böyle arada pembe yalanlar söylenmiyor mu? Söyleniyor. Ama bunlar da çok zarar verecek boyutta değil. Zaten zarar verecek boyutta olsa bu da çok büyük yalan içine giriyor arkadaşlarım. Şimdi burada e, arkanıza böyle baka baka gidiyorsunuz. Sanki yolda birisiyle karşılaşacaksınız. O kişi size selam vermeyecek. E, ya da eski bir tanıdık, eski ayrıldığınız kişi olma ihtimali çok yüksek. E, ve böyle baka kalacaksınız. Aslında hiç de kötü ayrılmamışsınız. E, kafanızı döndürüp döndürüp geriye bakacaksınız. Fakat o sizi tanımamazlıktan gelecek. Selam vermeyecek. Bu, bu sizi e, birazcık üzecek aslında. Hani neden diyeceksiniz? Hani bir selam bile Allah'ın selamı yani. Bir selam bile vermiyorsa bu kişi e, benden hani ne oldu da bu kişi bana böyle davranıyor. Ama olup bitmiş olan şey, yani selam verse ne olur, vermese ne olur. E, siz sadece şaşıracaksınız, birazcık şok olacaksınız e, bu davranıştan sonra ama çok da üstünde durmayacaksınız. Zaten e, olmuş gitmiş bir şey arkadaşlarım. Hadi bakalım. Şu tabağımız güzel şeyler yumurtlasın ne olur artık. Yani güzel şeyler yumurtlasın. Size güzel şeyler söyleyeyim. Siz güzel şeyler yaşayın. E, bunları istiyorum. Hadi bakalım. Tabağımız bize inşallah güzellikleri getirir. Şöyle göstereyim. Vallahi burada birbirine patlamak üzere hazır olda bekleyen insanlar. Ee, yani ha patladı ha patlayacaklar. Ee, dokunsanız alev alacak gibi duruyor. Herkes birbirine o kadar fazla dolmuş ki herkes içine ata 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 herkes şişmiş. Ee, ve tabii ki bunun bir patlayış noktası olacak. Bu böyle devam etmeyecek. Ee, şöyle söyleyeyim arkadaşlarım. Bakın bir erkek diğer bir erkeğe o kadar şişmiş ki yani ufacık bir alev bekliyor.
E, bunu yaptığı zaman ateşleyecek zaten. Birbirine düşecekler. Ayrıyetten tekrar bunun akabinde iki kadın. E, bunlar zaten ezelden beri birbirlerini sevmiyorlar. Ama mecburiyetten aynı ortamda bulunmak zorunda kalıyorlar. Bunların arasında da bir tartışma yaşanacak. Ama burada benim dikkatimi çeken şu. E, kırk beş ya da elli yaş üzeri, yani cinsiyeti çıkmamış erkek de olabilir, kadın da olabilir. E, bir kişiyle bunun karşısında onun hemen yarı yaşında olan e, genç bir kadınla bir tartışma. Çocuğunuz mudur, torununuz mudur bilemiyorum. Böyle bir tartışma. Aslında tabağınız şu anda hanenizde olan, hanenizin dışına sıçrayacak olan e, bol tartışmaları gösteriyor. Ama bunların hepsi durduk yere olabilecek olan bir şey değil arkadaşlarım. Yani siz bu insanlarla iyi ya da kötü bir şey yaşıyorsunuz. Herkes içine atıyor. Bunların hepsinin bir patlaması olacak. Ee, önümüzdeki günlerde de birazcık sakin olmanızda fayda var diyorum sevgili arkadaşlarım. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.